Merhaba arkadaşlar. Oyaloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel küpenin yapılışını bakın çizimler eşliğinde sırasıyla anlatmaya çalışacağım. Yapılışına geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tıkladığınız zaman yüklenen videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yapımından önce çizimimize bir göz atalım. Böyle bir şablonumuz var elimizde. Sıralamayı, numaraları, nereden başlayacağız, kaç tane zürafa yapacağız, bunları yazdığımız bir şablonumuz arkadaşlar. Şimdi önce şu yuvarlak parmağı dolama şekliyle modele başlandığını gösteriyor. İpimizi parmağımıza dolayarak düğümümüzü atıyoruz ve bu düğüm üzerine 6 tane sık iğne hazırlayacağız. 6 tane sık iğneden sonra bu sık iğnelere göre daha büyük 3 tane zürafa hazırlayıp bir üçgen elde edene kadar baştan ve sondan artırımlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi parmağı dolama yöntemi nasıldı? Bakın elimizin üzerine ipimizi koyuyoruz. İşaret parmağımızın etrafından şöyle bir kere dolayıp hem bu ipin hem de şu ipin altından iğnemizi geçirip üzerine düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Ve buraya 6 tane sık iğne hazırlayacağız. Evet, 6 tane sık iğnemizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi 3 tane bunlara göre daha büyük pırpır görünümünde zürafalar hazırlıyoruz ipimizin etrafına. Şimdi üçüncüyü hazırlamadan önce ipimi parmağımdan çıkardım. Hepsini şöyle tutuyorum ve şuradaki ipimi çekiştirerek arkadaşlar yuvarlağımı sıktırıyorum. Üçüncü zürafayı şu ipi de böyle sol tarafa geçiriyorum. Hem halkanın ipinin içerisinden geçeceğim, hem de şu ipin üzerine, yani iki ipin üzerine düğüm atarak üçüncü zürafamı, büyük zürafamı, sık iğnelere göre büyük zürafamı oluşturacağım.
Neden bu ipin üzerine attım? Çünkü şöyle alttan tekrar sıktırdığınız zaman şu ilk başladığınız yerde bir ip boşluğu oluşmaması için arkadaşlar. Bakın tamamen yuvarlak oldu. Şimdi ne yapacağız? Bu 3 tane en son hazırladığımız 3 tane büyük olan pırpır görünümündeki zürafanın üzerinden artırma, baştan ve sondan artırma tekniğiyle 11 tane zürafa olana kadar devam edeceğiz. Şimdi geri dönüyorum. İlk artırma nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Geri döndüm. İpimi iğnemin üzerine koydum. Başına doladım. İpimi yürütüyorum arkadaşlar. İlk zürafanın sonda yaptığım üçlü zürafanın ilkine düğümü attım ve aynı zürafanın içerisine tekrardan düğüm atıp ve buraya bir pırpır görünümünde bakın artırma tekniği için evet oluşturdum. Şimdi ortadakine, yani şunun içerisine düğüm atıyorum. Bakın şu an 12 numarayı yaptım. Şu ortadakinin içerisine düğüm atacağım. Ve üçüncüye geçiyorum arkadaşlar. Aynı yere tekrardan iğnemi geçiriyorum. Artırma için buraya da bir tane, baştaki ve sondakiler biraz daha pırpıra benziyor. Görüntü olarak aynı yere battığımız için arkadaşlar. Evet bakın şimdi 4 tane zürafamız oldu. Bu sıradayız. 11 olana kadar devam edeceğim. Şurada buluşalım. Aynı teknikle baştan ve sondan artırım yapıp buraya kadar geliyorum arkadaşlar. Evet 11 tane zürafa olana kadar artırma işlemini devam ettim. Şimdi şu aşamalara geçeceğiz. Bakın şu kısımdan başlayacağız. Sağda 4 tane boş zürafa bırakacağız. Solda da 4 tane boş zürafa olacak. Şimdi sağdan sayalım arkadaşlar. Başka bir renk ip alalım. Bakın 1, 2, 3, 4 tane boş bırakıyorum. 5.'nin içerisine iğnemi geçireceğim arkadaşlar. Evet. Şu ipimi de düğüm oluşturmak için iğnemin üzerine koyuyorum. Birazcık hafif şu kısmı uzun bırakıyorum. Ve düğümümü atıyorum 5. zürafanın içerisine. Şimdi burada bir numara buradayım. Bir tane boş zürafa bırakacağım ve ikinciye şunu boş bırakıyorum. Şuna iğnemi geçirdim. Şu ipi de iğnemin üzerine koyuyorum. Şu ipimi de iğnemin üzerine. Şimdi buraya düğüm atacağım. Birazcık büyük bir yuva oluşturacağım. Bu yuvanın içerisine zürafalar hazırlayacağız arkadaşlar. İki katlı ipi olmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde düğüm attım.
Bu yuvanın büyüklüğü önemli çünkü içerisine 13 tane zürafa oluşturacağım için çok küçük yaptığınız zaman sığmayacak. Büyük yaptığınız zaman da ortada çok büyük böyle bir boşluk kalmış olacak. Dolayısıyla ortalama bir böyle göz kararı bir yuva yapın. Daha sonra şu ipinizi üzerine düğüm atarak iki katlı yaptığınız şu ipinizi önce kesmeyin arkadaşlar, yakmayın. Burayı zürafayla doldurduğunuz zaman eğer ki istediğinizden daha büyük bir yuva olduysa görüntü olarak rahatsız eden, o zaman şu ipi hafif böyle çektirerek altından yuvanızı küçültebilirsiniz. Bunda problem yok. Öyle bir görsel olarak sıkıntı oluşturmaz arkadaşlar. Evet, şimdi yuvamı oluşturdum. Şu anda 2 numaradayım. Bu yuvamın içerisine 13 tane minik zürafalar yapacağım. Şimdi yuvama geçiyorum. İğnemi geçirdim. Normalde bu tarz işlemlerde sol taraftan başına iki kez doluyorum ama bu yuvaya 13 tane zürafayı sığdırmak zor olabilir. O yüzden bu ilk sırayı başına sağdan bir kez dolayarak zürafalar oluşturacağım arkadaşlar. Evet, bu işlemi 13 olana kadar tekrarlayacağım. Videom uzamasın. Doldurup geliyorum. Yuvamın içerisine 13 tane zürafa görünmeyecek kadar gördüğünüz gibi sık zürafaları hazırladım. Şu anda 15 numaradayım. Bakın 16 numara için şu 11. sırada boş bıraktığım 4 tane zürafa vardı ya. Onun ilkine ineceğim şimdi. Hemen şöyle göstereyim. Bakın şurada ilk boş zürafaya iniyorum. Artık bu sıradan itibaren başına iki kez sol taraftan dolayacağım. Aşağıya inerken arkadaşlar yalnız şöyle hiç pay bırakmayacağım. Direkt bir iniş bu. Yani herhangi böyle bir boşluk bırakmadan sadece bağlantı kurmak için düğümümü atıyorum. Şimdi nasıl devam edeceğim? Arkasını çeviriyorum arkadaşlar modelimin. Ve şurada biraz ilk sırayı da biraz zorlanabiliriz. İlk sırada arkadaşlar şöyle hafif genişlete genişlete. Evet, arkadan da kontrol edelim ki ipin katlarına geçmesin. Buraya minik, alttaki kadar olmasa da artık gitgide yavaş yavaş genişleyecek bu. Sıra sıra her bir yaptığımız zürafanın içerisine düğümler atarak minik zürafalar yapacağız. Arkadan kontrol edelim. İpin katmanına geçmesin arkadaşlar. Bu sıra biraz zaman alabilir. Evet, bu şekilde küçük küçük zürafalar oluşturacağız.
Evet, şu an bu sırayı yapıyorum. Şuraya kadar geleyim. İp değişikliği ile beraber üste devam etmeyi göstereceğim. Sizleri bekletmeyeyim arkadaşlar. Beyazın üzerine de bir sıra zürafamı geçtim. Şu an bakın şu düğümdeyim. Bu sırada artık ip değiştireceğim. İğnemi ipimden çektim arkadaşlar. Bakın şurası. Sol tarafta hala burada 3 kaldı. 3 zürafa. Ama bu tarafta herhangi bir işlem yapmadık. Hala 4 boş zürafamız var. Şimdi nasıl yapıyoruz? Yeni ipe geçerken arkasını çevirelim arkadaşlar. Arkasını çevirdik. Bakın yeni ipimi şu şekilde koyuyorum. Eski ipim sağ tarafta. Ve şuradaki 4 tane boş zürafa bırakmıştık ya. Bunun ilkinden iğnemi geçiriyorum. İğnemi geçirdikten sonra bakın şu yeni iple eski ipin üzerine düğüm atacağım. Ama bu düğümü eski ipin düğümünün bittiği hemen yere atıyorum. Herhangi bir iplik payı bırakmadan bakın şu beyaz ipliğin üzerine düğümümü atıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi önünü çevirelim tekrardan. Bakın. Burada herhangi bir ip payı yok. Sanki beyaz ipin düğümünün hemen dibine attım. Bakın öyle gözüküyor. Daha sonra ne yapacağım? Şu an vakit kaybolmasın. Ve bu ipleri kesip arkadan yakacağım. Küpemin arka tarafında kalacağı için herhangi bir şekilde görsel olarak rahatsızlık oluşturmayacak. Şu anda şu ipi bağladım. Eski ipi yeni ipin altına gelecek şekilde yeni ipimi bağladım. Yüzünü çevirdim. Şu an 1 numarayı yaptım. Ve 2 numara için her bir yine zürafamın içerisine düğümler atarak yine bu sırada da zürafalar oluşturmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Büyüklüğünü siz aşağıdaki zürafaya göre ayarlayın. Evet, başa kadar geliyorum. Evet, başa kadar zürafalar yaparak geldim. Yine burada da aynı tekniği uygulayacağız arkadaşlar. Aşağıdaki ilk boş zürafanın içerisine iğnemi geçiriyorum. Bağlamak için buraya bir düğüm atıyorum. Hemen dibine. Bakın burada ip payı kalmıyor. Tekrar dönüyorum ve ilk zürafanın içerisine iğnemi geçirip yine sıra sıra zürafalar yaparak başa kadar gideceğim.
Evet, bu şekilde şu kısma kadar gelip yeniden ip değiştireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi başa kadar tekrar geldim. Yeni bir ipe, yeni renk bir ipe geçiyoruz. Modelimin arka tarafını, bakın şöyle şurası yüzü, arka yönünü çevirdim. Yine ip değiştireceğiz. Şu eski ipim, yeni ipimi şu şekilde üzerine koyacağım. Şöyle eski ipim burada. Şimdi altta boş olan zürafaya, sıradaki boş olan zürafaya iğnemi geçiriyorum. Bakın şöyle. Şimdi bu iki ipin üzerine sıkı bir düğüm atacağım. Eski ipin düğümün hemen yanına, yani eski ipte herhangi bir açıklık kalmayacak düğümden sonra. Şimdi tekrar yüzünü çevirip göstereyim size. Bakın ip değiştirmiş ve aynı zamanda alttaki yeşilli yere sabitlemiş oluyoruz. Dediğim gibi bu ipleri daha sonrasında kesip özellikle düğümün altından kaçmaması için yaktıktan sonra çakmağın bu kısmıyla hemen sıcakken üzerine bastırırsanız düğümünüz kaçmaz arkadaşlar. Şimdi ip değiştirdik. Aynı şekilde sıra sıra bakın zürafalar yaparak bu işlemi tamamlayacağız. Burada tekrardan videoyu kesmeden göstermek istiyorum. Bu başa geldiğim zaman diğer renklerde de yaptığım gibi arkadaşlar, bu boş olan zürafaya hemen inip sabitleyip geri döneceğiz. Düğüm atıp geri döneceğiz. Düğüm attıktan sonra arkadaşlar şu zürafanın içerisine düğüm atıp zürafa oluşturacağız. Yani buradan aşağıya inerken hemen bir düğüm attığımız için, yani böyle arada bir boşluk yok, şu aşağıya sabitlemek için kullanıyoruz. Yani sabitlemek için kullandığımız ipe tekrardan dönüşte zürafa yapmıyoruz. Hemen şuna, yani aşağı indiğimize değil de şuradaki müstakil olan zürafayı yapacağız. Dolayısıyla bu koyu kahverengiyi ben iki sıra olarak yapıp tekrardan en üst sırayı göstermek için sizlere geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, bu rengi de aşağıdaki gösterdiğim şekilde tamamladım. Şimdi şurada yine ip değişikliği yapacağız. Modelimin arkasını çeviriyorum. Yeni ipimi şu şekilde koyuyorum. Eski ipim sağ tarafta, yeni ipim sol tarafta ve şu aşağıdaki boş olan artık son iki boş zürafam kaldı. Bir öncekinden iğnemi geçirdim. Şimdi bu iki ipin üzerine düğüm atacağım ve yeni ipe geçişi sağlayacağım.
Evet, modelimin önünü çeviriyorum. Ve bakın şu anda son renk ipime geçişi sağladım. Şu an bir numaradayım. Yani renk ayrımı olarak baktığınız zaman şimdi bir numaralı düğümü attım. Ve sırasıyla bakın arkadaşlar, her bir zürafaya düğümler atarak ne yapacağım? Minik üzerine zürafalar tamamlayarak buraya geleceğim. Aynı teknikle her bir zürafaya düğümler atarak sıra sıra ilerleyeceğim. O kısma kadar geleyim. Şu biraz önce bahsettiğim yere kadar. Orayı yine birlikte hazırlamış olalım. Evet, başa kadar geldim. Bahsettiğim yerdeyim. Şimdi son kalan bu zürafanın içerisine iğnemi geçirdim. Bakın burada hafif ip bırakarak döneceğim. Yani buraya da bir zürafa hazırlamış oluyorum. Çünkü alanım artık müsait. Tekrar döndüğüm zaman ilk zürafanın içerisine iğnemi geçirip buraya da bir zürafa oluşturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, aşama aşama olduğu için epey uzun sürüyor. Dolayısıyla şu kısma kadar gelip üst kısmını göstereceğim arkadaşlar. Evet, ikinci sırayı da geçtim. Bakın şu anda 29 numaradayım ve en son şurada bir tane boş zürafam kaldı. Onun içerisine iğnemi geçiriyorum. Hem sabitlemiş olacağım hem de şimdi artık bu düğümü attıktan sonra en üst sıra için geri dönmüş olacağım arkadaşlar. Evet, bakın aşağıya indim. Burası modelimin arka yüzü. Şu görünen yerler ipi bağladıktan sonra kesip yaktığım yerler arkadaşlar. Modelin ön yüzünde herhangi bir görüntü yok. Rahat olabilirsiniz. Şimdi modelimi çevirdim. Bakın şu anda 30 numaradayım. Şimdi sırasıyla artık her bir zürafanın içerisine minik sinek katları yaparak, sinek kanatları yaparak küpemi tamamlamış olacağım. Bir tane sinek kanadını beraber yapalım. İlk zürafamın içerisine düğümü atıp geçiş yapıyorum. Ve buraya minik bir pırpır hazırlayacağız. Pırpırımızın üzerine düğüm atıyoruz. Bakın çizimde de gözüktüğü gibi bir pırpır. Üzerine döndük, düğümümüzü attık. Şimdi arkadaşlar yuvamıza iniş yapıyoruz. Pırpır görünümünde iniş yapacağız.
Evet, bu şekilde. Şimdi bu birinciyi hazırladık. İkinci zürafaya geçişte de hemen bir geçiş yapıyoruz. Arada çok fazla böyle bir ip gözükmeyecek. Hemen sıkı bir geçiş. Aynı işlemi buraya da uygulayacağız arkadaşlar. Minik bir pırpır. Pırpırın içerisine iğnemi geçirip üzerine düğüm atıyorum. Düğümümü attıktan sonra yuvama tekrardan iniyorum ve pırpır görünümünde bir şekil oluşturup düğümümü atıyorum. Evet, bu şekilde hep bütün zürafaları dolduracağız arkadaşlar. En son şuraya dikkat edin. Bakın şu ipimi burada bırakmıştım, kesmedim. Şu kısımda en son düğümü atarken artık sinek kanadını tamamladınız. Pırpırın üzerine düğüm atıp aşağıya iniyorsunuz. Bakın şu son düğümü atarken şu ipi de o düğümün altına katın ki burada kesip yakıp da böyle bir ön yüzünde bir görüntü kirliliği oluşmasın. Bu şekilde tamamlayıp son halini paylaşmak üzere sizlerle olacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Küpelerimi tamamladım. Küpe aparatlarına taktığım son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel, böyle görsel olarak hem de biraz böyle nostaljik de bir havası var. Güzel küpeler elde ettik. Sizler dilerseniz sadece küpe olarak değil de fular kenarlarını da süslemek için bu modeli kullanabilirsiniz. Bir de şöyle bir fikir göstermek istiyorum size. Mesela şu orta kısımlarını boş olarak görmek istemiyorsanız farklı bir renkte uyguladığım gibi bu ortalarına bakın şöyle pullar dikebilirsiniz veya boncuklar dikebilirsiniz. Böyle de gerçekten çok hoş gözüküyor. Şöyle paylaşayım sizlerle. Çok basit bir işlem. Yani pulun etrafını birkaç kez geçerek şu orta kısma böyle de bir şıklık kazandırabilirsiniz. Bu da sizlere fikir olsun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenerek, başka sosyal medya platformlarında paylaşarak, yorumlar yaparak ve özellikle bizleri takip ederek destek olabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.